Başkent Karavan Hera üç yüz altmış beş modeli İç görüntüleri. Karavan dört kişilik olup iki kişilik arka tarafta ranza, e, altmış yediye iki yüz ölçüsünde. Alt ranza. Ranzaya şık bir merdiven. Hemen alt tarafta U S B girişlerinin olduğu kısımlar var. Burada telefon, tablet vesaire şarjlar için çift U S B. Yine saklama gözleri düşünülmüş. Alt taraf ranza, üst kısım banyo ve tuvalet. Banyonun içerisinde gayet kullanışlı olarak bir lavabo mevcut. Aynı zamanda da duş fıskiyesi kullanılmadığı zamanlarda alt tarafa asılacak şekilde. Banyoya ait bir cam. Kapısı bu şekilde yolda açılmayacak şekilde düşünülmüş. İç taraf mobilya tamamen kavak kontra. Hemen banyonun yan tarafında giysilerimizi asabileceğimiz bir dolap mevcut. Kilitler bas çek şeklinde. Yine yolda açılmaların önüne geçmek için. Gayet geniş. İki adet raf var. Yine bas çek kilitleniyor. Alt kısımda bir buzdolabımıza ait yer var. doksan litre ya da yüz on litre buzdolabı için uygun bir yer. Hemen bir yan tarafında enerji kontrol panelinin olduğu kısım. Bu kısımda karavanın tüm elektrik tesisatı yönetilebiliyor. Bu şalterlerden de ışıklar kapatılıp açılabiliyor. Yine burada da bas çek kilit uygulanmış.
İç kısımda e, güneş paneline ait ya da e, karavanın kendi elektriğini, iki yüz yirmi alan elektriğini yönetildiği kısım. Burada bir pako şartel mevcut. İstenildiği zaman bir konumundayken dışarıdan iki yüz yirmi volt alınıyor. Sıfır konumunda kapalı, iki konumundayken de güneş panelinden enerji veriliyor. Burada güzel olarak güneş paneli tesisatını kendisi yapacak ya da sonradan yapacaklar için invertöre takılmak için hazır bir uçla birlikte geliyor. Şu hazır şekilde geliyor. Bunu taktığınız zaman ve üstteki pako şartelden iki konumuna aldığınızdan itibariyle artık güneş enerjisine geçiyor. Burada basit ama işe yarar bir küçük tişört elbise asabilecek bir aparat mevcut. Dönüyoruz. Yatak kısmı. Burası çift kişilik yatak oluyor. yüz otuza iki yüz ölçülerinde. Yine bunların alt kısımları saklama alanları mevcut. Bu şekilde kaldırdığınızdan burayı saklama alanı olarak kullanabilirsiniz. İki tane yanlarda, bir tane de önde olmak üzere üç tane cam mevcut. Yukarıda bir tavan havalandırması mevcut. Sağ tarafta ya da sol tarafta sizin tercihinize bağlı olarak e, su deposu konumlandırıyor. Su deposu ve su hidroforunun olduğu kısım burası. Hemen bu tarafta ankastre çift gözlü bir ocağımız mevcut. Yanında lavabo ve karavan musluğu. Normal evdeki musluklardan daha tasarruflu olan karavan musluğu mevcut ve krom lavabosu. Üst tarafında yine bas çek kilitle kilitli olan bardaklarınızı veya tabaklarınızı koyabileceğiniz bir dolap saklama alanı. Alt kısımda kaşıklık gayet şık olarak düşünülmüş bu. Ve kullanılacak, kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bütün karavandaki bütün dolap kapakları bas çek şeklinde. Alt kısımda işte yine mutfak eşyalarını koyabileceğiniz bir bölüm. Yan tarafta yine aynı şekilde yine eşyalarınızı koyabileceğiniz bir bölümden oluşuyor.
Çift iç led aydınlatma konumlandırılmış. Bunları siz yine buradaki enerji kontrol panelinden kendiniz yönetebiliyorsunuz.